Başladı. Arkadaşlar tekrar merhaba, hoş geldiniz. Cesur'u bugün Emin arkadaşımın Cesur'un doğduğu yere getirdik. İlk defa annesiyle bir yan yana gelecek. Doğdu doğalı. Ölçtük kendisini, kilosunu tarttık. Dedik bir de anneyle bir yan yana gelsinler bakalım. Birbirini tanıyacaklar mı? Nasıl olacak? İlk defa doğdu doğalı.
Başlattı Emin abi.
Kendi şeyine geldi.
Başlattı.
Evet. Annesiyle, kraliçeyle ilk defa yan yana gelecek. Evet arkadaşlar. Anne oğlan. Aha. Biri yanıma gelmiyor istersen.
Yavaş yavaş koklasınlar bakalım.
Çökücü ya.
Aynen öyle vallahi.
Dur. Annen oğlum o senin annen.
Arkadaşlar cümleten herkese merhabalar diyorum. Ali abinin köpeği Cesur 3 aylıktan sonra ilk defa annesiyle karşı karşıya geldi.
Dur oğlum. Evet.
O da birbirlerini yiyecekler resmen.
Dur oğlum dur. Anne kız ilk defa yan yana getirdik. O da hemen çökecek. Arkadaşlar. Biraz koklaşsın diyoruz ama ya ben biliyorum bu çöker ya.
Sanki biraz gevşediler gibi.
Yok çöker abi. Emin azıcık getir hele çökücü mü?
Bir dakika. Karım şu şeyini kapatsana.
Emin abi köpek var. Ben yaklaşmaya bile korkuyorum.
Bu sana bir şey yapmaz, korkma. Şu cümleyi kapatsana.
Evet arkadaşlar.
Ben bunu kapadım gene.
Çok Emin sağlam tut ha.
Ya bir şey yapmaz yapmaz.
Hadi bu çöker bu. Vallahi çöker ya, ben biliyorum ya.
Yok ya çekti ne olacak Ali abi abi.
Şu anda sakinleşti ya.
Abi bak ha denemesi bedava.
Tamam bir tane.
Baba çöker abi, ben biliyorum ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bırakmam bunu. <laughs>
Ya boğuşur boğuşur.
Oğlum annene niye çekiyorsun mal mısın? Kafayı mı yedin?
Bu yan yana gelmez abi bunlar.
Aynen öyle.
He? Oğlum niye? Annen tamam lan.
Arkadaşlar demek ki köpekler anne oğul birbirlerini tanımazlarmış.
Yani evet.
Gördüğü gibi değil mi Sefa?
Aynen öyle abi.
İnsanlar der ki hayvanlar da annesinin şeyini bilir.
Hayvan girme araya.
Ya. Ama ilk defa 3 aydan sonra yan yana getirdik. Cesur anneyi tanımadı. Yani anneyle şey oldu.
Bu şey yapma.
Biraz tutmasak birbirine girecekler. Sen bence onu götür Emin.
Aynen abi.
Bunlar bir araya gelmeyecek arkadaşlar. Gel Cesur'uma. Gel oğlum gel. Evet arkadaşlar. Hayvan bile yani derler köpekler anneyi bilir ama bilmiyor. Hemen çökecek. Daha 13 aylık yavru daha bu. Anne 3 yaşında. Dur.
Dibinde dur daha Sefa.
He?
Kendi dibinde dur.
Yani izin versek boğuşacaklar hemen. Dur oğlum. Dur oğlum dur. Gördün mü bak. Çökecek abi, ben biliyorum.
Ya normalde biz diş erkekle erkek çökmez diye düşündük ama abi.
Abi bak benim hayvanlarım dişi de öyle. Ben bunu diyorum Murat. İnsanlar beni anlamıyor. Dişi köpek çökmez erkeğe diyor. Bak asili getirip şuradaki hangi iti getirsen getir hepsine çöker.
Evet abi.
Yani büyük küçük dinlemiyor.
Dişiler normalde abi olgun dişi bir şey yapmaması gerekiyor ama işte hırçınlıkları yüzünden birbirine giriyorlar yani.
Yani insanlara ben bunu anlatamıyorum. Diyorlar ki ya çökmez o eke büyük annesidir. Bak anneyi tanımıyor. Daha 13 aylık hayvan. Bu büyüyünce hiç tanımayacak.
Aynen abi daha çocuk.
Annenin yanında kaç aylıkken annenin yanına ayrıldınız abi?
2 aylıktı.
2 aylık.
60 günlüktü. Ayırdık. Yani anne sütünden kesildi. Hatta kesilmeden bir hafta 10 gün önceydi. 40 günlük falandı.
İlk defa görüyor.
Anneyi he?
İlk defa görüyor.
İlk defa görüyor. Anneyi buradan oradan aldık buraya getirdik. Benim oradaydı anne. Benim orada baktım. O günden bugüne bu tek asille.
Ama maşallah anneye geçmiş.
He?
Anneye geçmiş.
Tabii zaten asil tamamıyla onun iki katı.
Evet abi.
Yani eğer şunun yerinde asil olsaydı zapt edemezdik. Yani bak kulaklar hayvanı şey gösteriyor, küçük gösteriyor, görüyor musun bak? Kafayı. Bak.
Maşallah abi her haliyle güzel köpekler ya. Ya anneleri kaliteli bir hayvan zaten. Dişisi de mesela daha büyük olmuş mesela daha iyi güzel bir yavru almışsınız. Annenin fotokopisi normalde ama daha iyisi.
Şimdi şöyle diyeyim. Ben bunu hep söylüyorum. Anne iyi olursa yavruyu üstüne koyaraktan verir.
Evet.
Damızlığı iyiyse bak gerçekten bunu da asili de ben çiftleştireyim. Asil annesinin üstüne de koyar. Yani anne çok önemli. Bak maşallah tıpatıp benzerliği aynı ama benim asil 13 aylık anneyi çok geçti.
Evet.
Yani hem fizikte hem boyda hem yapıda bak anne küçücük görünüyor. Asili getirsen yani asil bundan daha çok kaba 100 kilo. Yani yanına yana getirsen kimse demez buna kız. Yani bunun kızı diye.
Ya işte normalde kraliçe 80-85 santim köpek örneğin abi.
Heh.
Onun üzerinden kıyas yapacağım mesela abi ne kadar büyüdüğünü yani.
Evet. Evet Emin kardeşim.
Diyeceğim bitti abi. İstedim bayağı uzun olmasın çok.
He. Biz şunu amaçladık. Yani hayvanlar anneyi bilir diye bir deneme yapalım dedik. En azından bir yan yana getirelim. Yok. Yani anneyi bilmiyor bir de bırak boğuşacaklar. Yani azıcık yan yana getirsek.
Aynen öyle abi.
Demek ki neymiş? Anneyi babayı tanımıyor abi köpekler. Yani belli bir şeyden sonra anne sütünden kesildikten sonra tanımıyorlar.
Şimdilik diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Eğer videomuzu beğenip de abone olursanız, bize bilgi verirseniz, daha bu konuda acemiyik de biraz ustalaşmaya çalışıyoruz gün. <laughs> Değil mi Murat? Vallahi Emin.
Aynen.
Burada Emin kardeşim daha tecrübeli bizden. Yani ben ilk defa bir köpek besliyorum. En azından dedim Murat arkadaşımdan da fikir alalım nasıl nasıl diye.
Eyvallah abi.
Ama olumlu şeyler duyduk. Sağ olun. Emin kardeş.
Eline sağlık abi.
He.
Çok güzel maşallah. Abi olağanüstü bir köpek. Ben hayranım. Açık konuşayım.
Vallahi işte ileriki yaşta.
Ben her abi zor beğenirim, az beğenirim.
Hem de kaliteyi çok seven herhalde.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Evet, şimdilik diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar.
Bu benim için başka bir şey.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık arkadaşlar.